Bir de Peygamberimizin çok önemli üzerine salatü selam getirmek. Peygamber Efendimizin üzerine salatü selam getirmeyi zaten ayet emrediyor biliyorsunuz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ne kadar dua etseniz, ne kadar zikirler çekseniz, ibadetler etseniz belli bir yere kadar yükseltilir bu amelleriniz, salih amelleriniz, dualarınız belli bir yerde durdurulur. Dua mevkufun beynes semai vel ard. Beynes semai vel ard göklere yükselir ama bir yerde durur. Buradan öte gidemezsin. Bize lazım. Neyle yukarı, yukarı bırakılır diyor, daha yukarılara gitmesi bu tesbihlerin, tezkir, zikirlerin, duaların. Peygamberimiz diyor ki bana selatü selam getirilerek. La yus'adu illa bi salatin aleyye. Bana salatü selam getirirseniz Allah bunu böyle emretmiş. Böyle yapmış. Peygamberinize minnettarlığınızı ifade edeceksiniz. Siz İslam'ınızı ona borçlusunuz. O olmasa Kur'an gelmeyecekti. O olmasa İslam bilemeyecektiniz. Değil mi? İnsan en basit şeye bile kendine iyilik yapılınca minnettar olur. Peygamber Efendimiz'e minnettarlığımızı ifade edeceğiz. El minnetu lillahi ve li rasuli. Minnet Allah'a ve onun Resulünedir. Ne yapacağız? Salatü selamları da bol getireceğiz ki dualarımız, zikirlerimiz, tesbihlerimiz belli yerlere kadar gidip orada hapsolmaz. Ta arşa kadar yükselsin. Allah zikirlerimizi, tesbihlerimizi, dualarımızı kabul eylesin. Unutmayalım inşallah. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.